Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. A rockstar in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Selamun aleyküm. Ses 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 deneme bir iki. Kankalar ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz, aleykümselam. A P'miz var. Biz de oynayalım mı? Tankımız niye yok bizim ya? Rakibin pick draft bayağı iyi. Aleykümselam kankalar, hoş geldiniz. Rank giriyoruz. Yayına girdim erkenden. Saat yirmide yayına girdim arkadaşlar. Normalde yirmi birde girecektim de. Boşa çıktım, oyuna girdim. Bari dedim yayın açalım da kardeşlerimiz de izlesin. Birlikte oynayalım. İyi yapmış mıyım? Ne yapıyorsunuz kankalar? Keyifler nasıl? Sezon sıfırlanmış. Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayalım. Şu yayını bir keşfete düşürelim ya artık. Bir etkileşim gerekiyor arkadaşlar. Kanalda bir sıkıntı var. YouTube'la alakalı sanırım. Aleykümselam Tunan, hoş geldin. Artur aleykümselam dostum, hatırladım. Evet, hoş geldin. Kankalar Dağan aleykümselam. Kozmo Eko aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz. Berat aleykümselam dostum. Mid'de oynamak için iyi bir hero önerebilir misin? Lux ve Lissandra dostum. Bak Lissandra'yı ben alacaktım. Orospu çocuğu tapa çekti Lissandra'yı. Umarım fazla sövmem bugün arkadaşlar. Biraz gergin oluyor o sezon başları ya.
Trolle denk gelmeyiz umarım chatim. Ne dediniz o işe?
Galaksiye huzur getireceğim.
Galaksiye huzur getireceğiz chat.
Cehaletten kurtaracağım.
İyi yayınlar Pazi Baba. Peak hoş geldin dostum, eyvallah. Arkadaşlar ilk maçımız, yeni girdim yayına. yirmide direkt yayına girdik. İlk oyuna girdik. Biraz erken açtım bugün yayını, bakalım ne olacak.
Tek şey.
Erken aç abi, erken aç diyordunuz.
Varlığına son vereceğiz.
Bakalım. Ezreal mid çok güçlü arkadaşlar. Benim hero da çok güçsüz koridorda. Bir tık sıkıntı. Adam bak farm bloklamaya başladı bile şimdiden. Düz vuruşları bile can yakıyor çarın.
Bir başlangıç yaklaşıyor.
Bu koridor lose ya benim. Ezreal mid çok güçlü. Ben bile oynayabilirim aslında. Abi eşleştirme sistemi daha da kötüleşmiş. Eşleştirme sistemini zaten dokunmadılar ki.
Evrene potansiyelini göstereceğim.
Kanka aynı hala. En son nasılsa şu anda öyle yani. Evet, Ezreal farmı aldırmıyor chat. Ne dediniz o işe? Ananı sikeyim, yine yedik. Ee, bir dakika. Maymun geldi de.
Savaşa aç.
Öldü o, öldü. Helal lan sana. Oha, redde kaldı. Oğlum Ignite varken redde kaldı kill. Şaka mı lan bu? What the fuck guys? My mid. Oğlum bu nasıl bir saçmalık ya?
Kısıtlayamaz.
Adama Ignite attım, red'e düştü. Kankalar like atmayı unutmayın yayına. Like'la giriş yapmayı unutmayalım. Hepiniz hoş geldiniz. O ne yapıyor lan orada?
Kainatı dinle. Gerçeği.
Ezreal'ın amına koyacağım şimdi ya. Çok güçlü kanka bu hero. Bu koridorda can çekişiyoruz ya şu an chat.
Yeni bir
Böyle bir koridor mu var amına koyayım? Killerin Wukong'da kalması iyi değil.
Sessiz ahlak. Zayıflar artık bizi kısıtlayamaz.
Hadi beş yap lan oyun beni. beş yapsa kesmiştim. Erik lazım bana. Rakibin late'i güçlü chat. Onun sikeyim, osursa öleceğim. Nasıl yapacağız? Şunu alıp gideceğiz. Hemen hızlı base.
Zaferimizden huzur dolu bir an.
A P mi kasıyor bu?
Biz bu galaksiye gereken tek şey.
Rakibi görmeden Zed'i almayacağız ya bir daha. Koridorda çok can çekişiyor Hero. Şu an ölme, ölmemem mucize chat. Şuna bak, plate'in yarısını aldı amına koyayım, şaka gibi.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Ürkütmemeye çalışıyorum da adam ayıktı amına koyayım duruma. Bir de bot lane'imiz de eziliyor.
Zamanın doldu.
Adam range vermiyor kanka şu anda.
Çaklarımız savaşa aç.
Yat lan aşağı.
Aciz pislik.
Dedim lan yat aşağı. Draven üç kill olmuş chat. Bir tık sıkıntı o çıkaracak. A D C'm bir üç oynuyor. What the fuck? Hayır hayır hayır. Of, son anda base attı.
Bir başlangıç yaklaş.
yirmi kişi olmuşuz. Aleykümselam Metecan, hoş geldin dostum, eyvallah. İyilik çok şükür. Sezon sıfırlandığı için arkadaşlar biraz erken girdim. Bir saat kadar erken girdik yayına. Solo kill'e attık. Ezreal'ın ya Ezreal her türlü işe yarayacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim size.
Galaksiye gereken tek
Ezreal'ın geri düşmesi bir şey ifade etmiyor fazla. Uzaya, oyun uzadıkça Ezreal'a yarıyor oyun. Değil mi lan Ezreal? Değil mi lan Azrail?
kainat gerçeği şirk.
Güzel güzel güzel. Flash'ını aldı.
Evrene gerçek potansiyel.
Abi ölmeyin artık. Lütfen lütfen ölmeyin lütfen. Chat çok hızlı ölüyoruz bu çocukları. Buna bir çözüm yok mu?
Çaklarımız savaşa aç.
Chat bu Zed kimmiş lan böyle? Chat'im iki tane global ulti var. Draven artı Ezreal. Bunlardan birine yakalandığımız gibi bayılıyoruz. Birine.
Artık bizi kısıtlayamaz.
Arkadaşlar Draven altı kill. Kafayı yiyeceğim şimdi. Tristana'ya sal o kill'i, Tristana'ya sal. Tristana'ya sal. Tristana'ya sal. Ananı sikim öldü Tristana. <laughs> Oğlum rakip support bizim A D carry'i kesiyor lan chat.
Ghost basıyormuş oğlum bu bastığım şey. Ghost bastı lan. Bilseydim. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar bu zımbırtıları.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Zımbırtılar biraz zor. Oğlum Ezreal'ın ultisi ne kadar çok vuruyor ya. Eyvah eyvah eyvah. Lissandra öldü aşağıda. Çok hızlı ölüyorlar. Chat, yetişemiyorum lavuklara. beş saniye sonra Ezreal'ı da keseceğim ama. beş saniye Ezreal'ı kesiyoruz. Of çok iyisin lan. Ananı sikeyim, nasıl onda kaldı o kill?
Yeni bir başlangıç.
Senna iyi build kasarsa Senna iyi build kasarsa eğer chat, e, ne oluyor biliyor musunuz? Kazanabiliriz. We can win.
Laikler artık bizi kısıtlayamaz.
Ben base atıyorum, bir de gideceğim hemen. Arkadaşlar oyun çok hızlı. Şu an çok hızlı intliyor takım. Yetişemiyoruz. Bilmiyorum ya. I don't know. Nasıl kazanacağız biz bu oyunu? otuz iki kişi olmuşuz. Nuri Bey aleykümselam dostum, hoş geldin. Arkadaşlar bir tık sıkıntı ya oyun. Bir tık sıkıntı değil, birkaç tık sıkıntı. Şu Ezreal'ı bir tur daha kessem nasıl olur chat?
Zamanı doldu. Kainatın gerçeği.
Chat, Ezreal aldığına pişman ettim ya lavuğu. Şimdi kuleye vurursam arkadaşlar ölürüm. O yüzden geri çıkıyoruz. Olaf bana geliyor.
Zaferimizden önce huzur dolu bir
Görebiliyorum onu. Map, Map'te görünmüyor ama benim zihnimde görünüyor kanka.
bıçaklarımız savaşa aç.
Şimdi şu Draven'a ultim yok ama kesebiliriz ya bence. Ama ama böyle olmaz ki. Ananı sikeyim, öldüm chat.
Tanrı.
Allah kahretmesin ya. W'm bir salise. Bir saliseyle kaçırdık ya. Oğlum midi düşürdüler. Ona sakın kill verme kanka. Chat şu itemi de mi çıksam ya? Bu item ne veriyor? Yetenek hızına gerek yok ki artık. Saldırı gücü azamayacaksın. Ha, can arttırıyor da. Yok babacım ya, bu item çıksam mı? Karşıya bir anti-heal lazım da. Ya da şunu mu çeksem? Arkadaşlar kararsız kaldık. Kararsız kalmak iyi değil bu oyunda. Şu itemi çekeceğim. Neredesin babacım?
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
En doğru item'i seçmeye çalışıyorum çünkü çok kritik arkadaşlar şu an. Şu an o kadar kritik ki anlatamam size. Hadi hadi Ezreal. Bir dash al. Bir dash alayım. Bir dash alayım.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Kim yakalandı? Tristana. Ananı sikeyim. Adam bizi bait diyormuş chat. Böyle bir şey yok ya. Thresh'ten bir flash hook gelir mi lan acaba? Arkadaşlar burayı nasıl tutacağım ki ben? Amına koyayım, ne yapıyor lan bizim takım? Abim tier ikiyi verdim. Abi takım şu an büyük aptallık ediyor ya.
Naipler artık bizi kısıtlayamaz.
Ya ananın avradının şimdi var ya bak. Draven çok güçlü arkadaşlar. Şu an Draven'a yaklaştığım gibi on K, on bir K gold'u var orospu çocuğunun ya. Ya Draven besliyorlar şu elo'da, kafayı yiyeceğim şimdi.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Draven şu an bütün koridorları açıyor yürüyerek sadece. Yaptığı hiçbir şey yok. İyi de oynamıyor çocuk. Sadece karşısında bot olduğu için. Amına koyduğum yedi kere ölmüş ya. Bu kadar zor değil lan bu oyun.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Botu koysan, giriş seviye botu koysan bu kadar ölmez ya. Şimdi Olaf'a ulti atacağım ben.
Kainatı
Kanka sen ne yapıyorsun? Draven'ın ultisi de dönecek mi? Güzel. Alev çok önemliydi çetim. Infernal'ı çektik. Şu kuleyi aç Tristana bir siker artık. Arkadaşlar Infernal bizim oldu. otuz bir kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Pati çocukla izliyoruz. Mümkünse sövmezsen Mesut abi. Kusura bakma. Tamamdır, dikkat edeceğim.
Zayıfları yok et.
İyi seyirler. Şimdi bana bir ulti lazım arkadaşlar. Kime atabilirim ultiyi? Aa, Ezreal yukarıda. Buraya görüş açtılar. Şu Blue'yu al hemen. Gel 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 gel. Buraya geliyorlar. Raven.
Yüreksiz ahmak.
Oğlum Camille ultisine bayılırız burada ha. Thresh'e dikkat.
Evrene gerçek potansiyelini
Chat'im nasıl yapacağız bu işi? Arkadaşlar ben Ezreal'a dönüyorum. Hayır hayır hayır, bizi yakalatma sakın. Ananı sikeyim. Güzel beyit, güzel beyit. Olaf'ı gör, Olaf'ı gör. Yatın arasa. Chat bu Zed neler yapıyor lan böyle? Bu yeni item Zed var ya, çılgın çılgın bir şey olmuş arkadaşlar. Bundan sonra main Zed amına koyayım tekrardan. Ne dediniz o işe? Şu T-Rex'i ben alsam Zed daha güçlü de şu an. Şu T-Rex'e bir binelim ya chat'e. T-Rex. Chat bak, T-Rex kullanırken virajlara dikkat etmek gerekiyor. Aleykümselam Döner, hoş geldin. Kanka bak şu skill var ya. Şu skill disengage skill'e ee, şey kuyruğu fırlatıyor rakibe, tamam mı? Dikkat edin. Şimdi gel şu T-Rex'i bir çalıştıralım şurada. Dur, boş hasar alma, çok vuruyor kule. Şimdi bak W'ye basacağım chat savaşırken. Ulti ile güzel bir hasar bıraktık oraya. Aç hemen. Gel bakayım. Çat. Hemen tapa yöneldik. Aha. Bizim çocuğu istiyor bak, bizim çocuğu istiyor. Oğlum yürüsene lan T-Rex. Takıldım lan ben şeye. Ölmeyin sakın, ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Kim öldü bizden? Şöyle bir kuyruk salladık rakibe. Bitmek üzere T-Rex'im, artık zorlamayalım. Geri çık babacım, geri çık, hiç gerek yok. Sena'mız da öldü zaten. Geri çıkalım. T-Rex'in süresi de bitmek üzere arkadaşlar. Evet. Karşı ormana giriyoruz. Karşı ormanı temizliyoruz hemen. Rakibe kaynak vermek yok. Kuşları kilitledim kanka. O kuş kendi kendine açılır zaten. Bunun zırhı yok ama tekleyebilir miyim bakacağım arkadaşlar. Chat buna inanmak pek mantıklı değil gibi geldi bana. Arkasında gerçi bir kişi gelebilirdi ama o Blue'yu vermeseydik be ona keşke. Arkadaşlar bir kez daha ölürsem K D A'm çöp oluyor. O yüzden ölmemem lazım. Anan. Yardım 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 yardım. Flash mı atacak lan bu?
Ya oğlum aşağı bu Zed neler yapıyor chat böyle. Arkadaşlar kırk beş kişi olduk. Yayına like bırakmayı unutmayalım. Erkencisin demiş Ali. Kanka yeni başladı ilk maçımız. Arkadaşlar erken açtım çünkü erken açtım. Sebebi şu ki e, sezon sıfırlandı. İşlerimizi bitirdik. Hemen yayına girdik. Bir de böyle deneyelim. Normalde dokuz yayın saatim ama erken açmam icap etti diyelim. Evet arkadaşlar, buz ruhunu kazandırıyoruz takıma. Güzel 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 senaryo. Satmazsak kazanıyoruz chatim. Satmazsak eğer kazanıyoruz. Onunu satayım, çok vurdu. Ezreal iki yedi oynuyor. Buzdağını var. Ama ultisi hala çok vuruyor. Oğlum Draven full item olmuş lan chat. Oha. Draven full item. Koruyucusu var. Onu ben alıp çıksam. Abi yardım. Ananı sikeyim ya. Bu hasar ne? Neyse baronu aldık. Ya bu ölmem çok kötü oldu. Çünkü K D A şu an çöp arkadaşlar. K D A çöp oldu şu anda. Her maç bir kere ölme hakkınız var. Abi çok kötü oldu bu ya. Bu hasar ne lan? Ben var ya Draven'a hiç inanmayacaktım. Adam gölgemde bekledi. <clears throat> M V P'yi de verdik. elli beş kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. The Force aleykümselam dostum, hoş geldin, eyvallah. Yayına like'la giriş yapmayı unutmayın kankalar. Şu an var ya çok sıcak, harbiden yanıyorum. T-Rex'e tekrar biniyorum chat. Koş bakalım. Evet, Wukong sattı şu an. Kadim var. Wukong öldü. Bu oyunu kaybedebiliriz ya chat. Oyunu bitiremiyoruz. İki tane baron aldık.
Geldim geldim, kaçma. Aha çok iyi lan. Oha, shutdown'ı T-Rex de aldık chat. Neler neler diyorsun ya? Chat, şuna bir ulti koysam bakalım nasıl olacak. yirmi iki mi vuruyor? Oğlum çok az vuruyor lan. yirmi iki yirmi iki vuruyoruz. Hey! Ana ne sikeyim?
Galaksiyi
Abicim.
Galaksiyi cehaletten kurtaracağım.
Böyle bir şey yok. Oyunu kaybedebiliriz şu an. Bu oyunu kaybedersek oyun kazanamayız. Geri çık, geri çık, geri çık. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Takımından biri katledildi.
Bitti oyun. Ananızı sikeyim ya.
Takımından biri katledildi.
Bitti oyun. Tutamam ki. Kalkan yok. Kadimde gitti oyundan. Ya kadim alıyor.